Sadece kendi çıkarı için bir şey yapan hani bir insan da değiliz. Saygımızı, örfümüzü, adetimizi bozmuyoruz. Geldiğimiz yeri unutmuyoruz ki hani şey olmasın da ya bir insanın geldiği yeri unutmaması bilerek yaptığı bir şey değil. Yapısında olan bir şeydir. Neyse bu konuyu da kapatalım. Ee, bir şey olmaz. Tekrardan cansınız. Allah herkesten razı olsun. Çok sağ olun. Furkan abi sağ olasın. Ha vallahi ya neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Ben dün açacaktım, açacaktım, geç oldu. Derin teşekkürler, Allah razı olsun. Yok, kafaya taktım bir şey yok. Bunu e, arkadaşlar o şunu da kısa söyleyeceğim, anlatacağım. Şey kapatacağım konuyu. Dün e, Recep abiye e, dün yarışma oldu. Ondan önceki gün de ben zaten kendisine özelden ulaşmışım. Numarası bende var. Dedim abi her türlü yanındayım ama ben atamıyorum. Yani yükleme olmuyor. O da dün yayında herhalde söylemeyi unuttu. Hatırlayamadı herhalde. Söyleseydi iyi olurdu ama diyemedi. Yani ben aramışım kendisini, mesaj kaydı da var. Ha söylemiş mi bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya en son söyledin herhalde. Ben çıktım, ben oradayken unutmadı da yani aklına gelmedi. Hatırlayamadı. Figo abi hoş geldin. Hatırlayamadı. Orada bir de yarışta işte rakip fazla aldı, kaybetti ya. Üzüldü o da, diyemedi. Ha söylemişse Allah razı olsun. Ha biraz geç kaldı yani, söylemekte geç kaldı. Heyecanlıydı, o da heyecanlıydı. Ama işte bu ara bozmak isteyen yayıncılar var ya. Mesela onların haberi yok da mesela benim Recep abiye söylediğimden. Evet o da heyecandan söyleyemedim diyor arkadaşlar, söylemiş. Ya Allah herkesten razı olsun, çok sağ olun.
Şeydir cansınız, sağ olasın. Arkadaşlar sizden ricam buna bir el.
Ассалаумағалейкум.
Aleyküm selam, nasılsın? Ee, nasılsın?
Оу.
Buna Kazakça nasıl? Как дела?
Нормально, нормально, как сам?
Eh, one gameplay. Спасибо.
Давай, давай, давай.
One.
Окей. Ема.
Allah razı olsun abi, çok sağ olun.
Что там Кеттік, достар.
Bunun sesini kapattım arkadaşlar. Onun sesini kapattım. Uğur abi çok sağ ol. Biz, e, ben bugün döneceğim inşallah. Ben köye gideyim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aynen bu, bu Sampo'nun destekçisi arkadaşlar. Bu Sampo'nun destekçisi. Dorya hoş geldin Dorya. Dorya'nın da profilinde beş yüz kişiye altmış paylaşmış, bir ben yokum. Bizi ne zaman paylaşacaksın? Ay Dorya. Cansınız abi, sağ olasın. Nusret Hoca hoş geldi. Pardon, Nasrettin Hoca. Nusret kim? Nasrettin. Arkadaşlar buna acımayın ha, görev geldiğinde. Çünkü bu Sampo'nun karşısında beni çok yenmiş. Şu an bunu yakalamışız. Teker. Vika teşekkürler Vika. Ulan iki oldu. Bırakmıyorlar ki. Al işte. Uğur abi teşekkürler. Dün senin yarışın yendik arkadaşlar ama yavaş yavaş zora doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş çünkü mesela elenenler çekiliyor. Yani daha yani zordan kolaydan zora doğru gidiyoruz şu an. Dün geceki rakip iyiydi. Yani bizimki iyiydi. Recep abininki de güçlüydü Recep abiye göre. O karşımda, karşımda olsaydı ben onun da fişnesini ilk elde dağıtırdım. Keşke bana o gelseydi. Niye yanımda arkadaşlar, yanımda? Geçenk. Geçenk. Leon abi teşekkürler. Çok sağ ol. Emircan abi teşekkürler. Vallahi diğer yarış belli değil arkadaşlar. Onu bize söyleyecekler. Sim kartını unutma. Yo yo cüzdanımda ya.
Ben sana verdim de.
He. Evet, evet.
Vallahi. Yalan söyleme.
Vedat Kurul. Mehtap ablam sağ olasın. Vedat abi teşekkürler, çok sağ ol. Kesene bereket abi, sağ olasın. Arda abim çok sağ ol. Arda Keski. Teşekkürler abi. Onlar yapamadı görevi. Biz yapmışız ama. E bu fark ona yeterdir herhalde ya. Ya bu da atabilir ha. Bu sıkıntılıdır arkadaşlar bu. Vedat abi çok sağ ol. Leon abi teşekkürler. Erzurum. Arda abi bu son attan tutmadı ya. Tutmadı sanki o. Ola niye hasta arkadaşlar? Biraz hasta. İşi var şu an telefonda.
Seni izlerim.
Sen oradan kimi izleyince keyif alıyorsun?
Hı. Seni.
Ne zaman döneceğim? Abi bugün dönüyorum da bu gece dönüyorum. İstanbul'dayım. Bir gece orada kalacağım. Ondan sonra onun diğer günü sabahında şeydeyim. Evet, niye Bakü'ye arkadaşlar? Niye Bakü'ye ben şeye? Erzurum'a konsere gideceğim mi? Abi vallahi konser sıkıntılı ya. Yemin ederim. Sıkıntılı.
Neden?
Ya hele o gün gelsin, Allah büyüktür. Niyanı da apar Erzurum'a. Gelmirsen benimle Erzurum'a.
Gelirim.
Sen Allah. Gel tabi.
Aparda.
Evet evet. Niye illa Karadeniz turu gelir mi? Ya gelir de işler vardı arkadaşlar. Mesela şu işler bir bittiği zaman Karadeniz değil, Akdeniz bile gelir. Abi ton taneye dikkat edelim. Pusu yoktur ya. Varsa da yapacak bir şey yok.
Что там, Адилхан?
King.
Oh,
King bro, thank you.
thank you, thank you, брат.
Ee, see you. Böyle görüşürüz ne demek?
See you.
See you.
İngilizce. До встречи. Rusça до встречи.
Davstresçi, davstresçi.
До встречи.
Davstresçi.
До встречи.
Ya diğer neyse niye ya?
Gidelim gece kümesi.
Evet evet yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar.
Çantamı almam.
Aynen. Arkadaşlar eee, biz yavaş yavaş gideceğiz. Yo yo yayın öyle ben açtım biraz dedim konuşalım. Kendi aramızda kimseye bir şey dediğimiz yok. Ee, bizim hazırlık ben beşte uçuşum olduğu için hazırlıklar yapacağız arkadaşlar. Allah herkesten razı olsun. Biz yavaştan kalkalım. Kesenize bereket. Allah razı olsun. Zaten haberdar edeceğiz birbirimizi. Tüm büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hayırlı günler. Vedat abim Allah razı olsun. Vedat Korul, Furkan abi.